Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün mumbar yapacağım. Önce mumbarlarımı temizleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bunları hepsi böyle temizleyeceğim. Çeşmede hepsi bunları çevireceğim şimdi. Sonra sirkeli suya koyacağım. 1-2 saat içinde kalsın. Bunları hepsi çevireceğim. Mumbarları yıkadım. Sirkeli suya koydum. Şimdi içini hazırlayacağım. Malzemelerim bunlardır. Ben bunları robottan geçireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Domatesim var, kapya biber, yeşil biber, domates, soğan, maydanoz. Hepsi bunları robottan geçireceğim.
Bunları hepsi içine hazırlayacağım şimdi. Malzemeleri robottan geçirdim sebzelerimi. Salça ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Biber salçası, domates salçası karışıktır bu. Bir bardak bulgur yıkadım ekleyelim. 2 bardak pirincim var, yıkadım ekleyelim. Köfte yapmıştım, içi kalmış. Burada kuyruk yağı var, onu ekleyelim. Toz biber ekleyelim. Kaşık tuz ekleyelim. Kaşık pul biber ekleyelim. Karabiber ekleyelim. Kimyon ekleyelim. Biraz sıvı yağ ekleyelim. Ben şimdi bunu karıştıracağım. Şimdi doldurmaya başlıyorum. Böyle azı çeviriyorum içine. Böyle. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben hepsi böyle hazırlayacağım. Mumbarlarımı hepsi böyle hazırladım. Hepsi iple böyle bağladım. Bunlar suyum kaynıyor. Şimdi içine atacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu kapatıp böyle pişmeye bırakacağım. Yani 1,5 saatte pişer ancak. Mumbarlarımız da pişti. Çok güzel oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.